Jose Mourinho'nun gölgesi bile Fenerbahçe ile Beşiktaş'ı birbirine düşürmeye yetti. Adamla en ufak bir anlaşma yok ama iki kulüp birbirine girdi. Bu arada tekrar konuya geleceğim ama en başta söyleyeyim. Ne Fenerbahçe'nin, ne Beşiktaş'ın, ne de Galatasaray'ın Mourinho'yu almaya gücü yetmez. Jose Mourinho yılda 12 milyon euro istiyor. Yani her ay 1 milyon euronuzu alırım arkadaş diyor. Yetmedi. Yardımcılarıma yani ekibime de yılda 3 milyon isterim. Onlar gelmeden ben zaten gelmem, olmaz o iş diyor. Etti mi size 15 milyon euro yıllık? Yani bu orta halli, hadi biraz üstünde para kazanan birinin ben Rolls Royce'a bineceğim demesi gibi bir şey. Yani saçma. Hadi onu geçtim de esas Fenerbahçe eski başkanı Aziz Yıldırım'dan gelen son açıklamaya ne dersiniz? Tam bir bomba. Beşiktaş'a siz kim oluyorsunuz? Sizin gücünüz yetmez Mourinho'ya. Anlaştık diye palavra sıkmayın minvalinde bir şeyler söylemiş. Hatta bir dakika ya, tam olarak kelimesi kelimesine ne söylemiş onu paylaşayım sizinle. Beşiktaş Jose Mourinho için 7 milyon euroya anlaştık diyormuş. Üstüne 5 daha vereyim, 12'ye anlaşsınlar. Yalan konuşuyorlar. Bazı insanların tetikçiliğini yapmaya çalışıyorlar. Yakışmıyor Beşiktaş'a. Yanlış yapıyorlar. Çok şey söylerim ama ayıp olur. Buradan Sayın Hasan Arat'a söyleyeyim. Bu tip şeylerden vazgeçsinler. 7 milyon euroya geliyorsa biz çekilelim. Bıraksınlar bu işleri. Beşiktaş'ın böyle bir gücü yok. Ayıp. Beni daha fazla konuşturmasınlar. Birbirimize saygılı olacağız. Jose Mourinho reklam çekim için İstanbul'a geldiğimde Beşiktaş'tan iki kişi otele geldi. Onlarla sohbet ettik dedi. Öyle bir görüşmemiz olmadı dedi. Konu budur demiş Aziz Yıldırım. Yani <laughs> gerçekten çok komik. Sanki Aziz Yıldırım 15 milyon euro verebilecekmiş gibi onlar, yani Beşiktaş için diyor, asla anlaşamazlar, alamazlar onu. Ya sen anlaşabilir misin Aziz Yıldırım? Yılda 15 milyon euro. Bu adam en az 3 yıllık sözleşme isteyecek. Etti mi 45 milyon euro? Beşiktaş alamazmış. Hadi tamam onlar alamaz da sen de alamazsın Aziz Yıldırım. Ama tabii başkan adayısın ya, artık serbest.
Hazır Mourinho bir kere geldi ya Türkiye'ye. Hani Türk Hava Yolları'nın reklam filminde oynadı ya ki onun için bile 1 milyon euro almış diyorlar. Ben tam rakamı bilmiyorum. Portekiz basını öyle yazdı. Jose Mourinho Türk Hava Yolları'ndan 1 milyon euro aldı. Ha reklam şahane, o ayrı. Ama adamın fiyatı bu işte arkadaş. Bir dakikalık reklam için bile 1 milyon euro alıyor. Sen de ben bu adamı teknik direktör olarak getireceğim diyorsun. Ha oldu. Adamın senden isteyeceği transfer bütçesi sadece 100 milyon euro olacak. Geçtim adamın parasını. Yani o işler öyle birbirine bok atmakla olmuyor Sayın Aziz Bey. Sen önce bir aynaya bak, sonra etrafa saldır. Çok biliyorsun ya. Hadi Mourinho'yu al da görelim. 50 milyon eurocuk canım, bir şey değil. Hadi alsana.